Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Özcivit çiftinden muhteşem kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Fahriye Evcen ve Burak Özcivit e, çiftimizden videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeniden Burak Özcivit ve Fahriye Evcen çiftinin muhteşem kareleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.